خلف الكواليس شو بتعملوا بغض النظر عن شو كنتوا عم تصوروا، حابة أعرف كيف علاقتك مع البقية.
Kamera arkası çok eğlenceli. Bence bu işin iyi olması ve herkes tarafından beğenilmesinin tek nedeni, aslında en önemli nedeni, tek nedeni değil tabii ki. Ekibin arasındaki uyum, işte yönetmeninden yapımcısına, bütün oyuncuların arasındaki kendi sinerjisi. Daha Elçin de burada, o da anlatır. Bir hafta önce bayağı on take bir sahne aldık yani gülmekten. Çekemedik bayağı artık. Nedeni nedir bilinmez. Sinirimiz mi bozuldu yoksa yorgunluktan mı? Çok eğleniyoruz biz. Hani yönetmen de dahil, görüntü yönetmenimiz de dahil, bizler de dahil. Eğlenince güzel de bir iş çıkıyor ortaya. Kamera arkamız bayağı lezzetli.
Bence biz gidebilir miyiz? Tamam tamam gidin. Aa dur, gitmeyin. Ay aklıma geldi. Bu sana gönderdiğim orijinal fotoğraflara bakabildin mi? O senin istediği böyle Photoshop olsun bilmem ne olsun dediklerini.
Gece bir mevzu patladı da. Bakalım.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim.
العلاقة الغرامية التي تجمع المدير بمساعدته تبدو حكاية مكررة في الأعمال التلفزيونية والسينمائية، لكنها تقدم بطريقة مختلفة في هذا العمل، ويعود الفضل إلى التناغم الكبير بين البطلين.
Günaydın. Yeni asistan siz misiniz?
Evet benim ama siz
Ben ne?
çıplaksınız.
Pardon, ben bir şey giyip geleyim.
قمنا بزيارة موقع تصوير هذا المسلسل الكوميدي، وكان الجو في الكواليس مبهجا ومضحكا ولا يختلف كثيرا عن الأحداث التي نشاهدها على الشاشة.
5, 3, 2, 1, kayıt. Zaten gönderirim. Sen mekanda gidersen.
Tamam Koray, tamam. Ona da bakacağım, buna da bakacağım, mekana da bakacağım, her yere bakacağım Koray. Tamam.
Ölümü öp, fark edeceksin ama.
Koray tamam dedim.
المتابعين حبوا كيف عم تصور انت ودافنة ودافنة، فكان في عندكم هالكيمياء المشتركة اللي كثير حلوة بيناتكم، حابة اعرف كيف عم تساووها.
Elçin'le bizim bu işten önce bir tanışıklığımız yoktu. İlk tanıştığımız gün bile ben o enerjiyi hissettim. Benim oynadığım karakter biraz daha oturaklı, daha hani amiyane tabii belki cool bir karakter. Elçin'in oynadığı karakter Defne biraz daha bıcır bıcır, sempatik bir karakter. Dolayısıyla güzel bir couple oluyor, tamamlıyorlar birbirlerini. Bir de bence kontrast da önemli. Elçin'in güzel kızıl saçları, beyaz teni, benim esmer olmam iyi bir uyum oldu galiba. Ben yanımda benden başka ciddi birini istemem, açık konuşayım.
Vallahi şansınızı zorlamayın isterseniz. Yoksa birazdan çirkin çirkin fıkralar anlatmaya başlayabilir.
بتلبس كثير شيء رياضي لأنك بتحب الرياضة كثير، فخبرنا اي نوع رياضة كثير بتحب وبحياتك الطبيعية شو بتحب تلبس؟
Zaten sette sürekli takım elbise ya da böyle klasik şeyler giydiğim için günlük hayatta daha rahat hareket etmek için aslında spor giyiyorum. Belki bir kot, bir tişört sadece.
Sadece hani organizasyonlar ya da büyük davetler, yemeklerde giyebiliyoruz böyle şeyler. Diğer türlü rahat etmiyorum içinde ya da hissetmiyorum diyelim. Hangi sporları yapıyorum? Ben kendim bildim bile hep sporla uğraştım. Tek bir branş değil aslında. Lise yıllarımda basketbol oynadım. Sonra amatör ligde futbol oynadım. Yüzdüm. Hatta 8 sene Sualtı Sporları Federasyonu'na bağlı can kurtaranlık yaptım. Şimdi kendimle uğraştığım, vakit ayırabildiğim kadar crossfit yapıyorum. Yeni bir akım, belki duymuşsunuzdur. Yüzüyorum bol bol, koşuyorum. Yani spor hep var hayatımda.
Yine güzel.
سلافة عم تسألك إنه حيستمر المسلسل بهي الطريقة مرح وبضحك ولا لا حيصير أكثر دراما؟
Tabii ki eğlenceden, komediden çok uzaklaşmasak da ilerleyen bölümlerde aşkın olduğu yerde dram mutlaka olur. Sürekli güle oynaya geçmez. İşte kıskançlıklar ya da başka engellerden dolayı durum biraz dramatik hal illaki alacaktır. Ama bence o da tatlı bir kıvam. Komediyle beraber birleşince çok daha güzel olacak. Hoşlarına gidecek bence.
Yalnız hep alev aldı buralar.
Almasın mı?
E alsın madem. İçimiz ısınsın.
سالي ومنال وعايشة ورؤى وكل ال fans عم يسألوك إذا في أي علاقة حب بينك وبين الممثلة.
Çok sevdikleri için işimizi, bizi de yakıştırdıkları için söylemeleri çok normal. Elçin çok iyi arkadaşım, çok sevdiğim de bir insan. Ama aramızda özel bir ilişki yok.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.